Gölcük'ten gelen Wushu takımı arkadaşlarımız geldiler, ziyaret ettiler. Bundan birkaç gün önce Afşin'imize zaten gelmişlerdi. Eshab-ı Kehf şehri olan Afşin'imize gelmişlerdi. Burada on beş günlük bir kampa gelmişler. Selçuk Hocam ve Bülent Hocam'ın söyledikleri gibi. Burada tabii Selçuk Hocam'ın birikimlerinden faydalanmak için, burada e, fikir alışverişi yapmak için e, buraya gelmişler. Hatta benim de bir fırsatım oldu. Bülent Hocam'la ve Selçuk Hocam'la beraber bir akşamda çalıştık. E, zor oldu ama çalıştık. E, geldiklerinden dolayı teşekkür ederim. Tüm takıma hayatları boyunca başarılar dilerim. E, hakikaten hepsi de birbirinden pırıl pırıl öğrenciler. Başarılı olacaklarına da inanıyorum. Zaten izledik de gördük. Ayaklarına sağlık diyorum. Ben buraya teşrif ettiklerinden dolayı ufak da bir hediye de takdim edeceğim inşallah birazdan. E, Afşin Esnaf Odamızın ufak bir acizane bir hediyesini takdim edeceğim. Üzerinde Afşin Esnaf Odası yazan bir tablomuzu hediye edeceğim. Gittikleri zaman da ben inanıyorum ki Afşin'imizi, Eshab-ı Keyfimizi, esnaf odamızı, esnaflarımızı en iyi şekilde bilgilendirecekler. Onların lehine güzel şeyler söyleyeceklerine inanıyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Hayatları boyunca tekrar başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.